Ben Dilşad.
Ben Miray,
Ben Elif,
iki bin yirmi yılında Boğaziçi Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık Bölümünden mezun oldum. üç yıldır özel bir firmada kurumsal iletişim alanında çalışıyorum. iki bin yirmi bir yılından beri de Hanzala Çeviri'de çeviri içerikler üretiyorum.
yirmi yedi yaşındayım. Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi Mimarlık Bölümü mezunuyum. Yaklaşık üç yıldır bir kozmetik şirketinde çalışıyorum tasarımcı olarak. yedi Ekim'den beri de Hanzala Çeviri'de içerik üretiyorum.
klinik psikoloğum. Şehir Üniversitesi'nde psikoloji lisansı okudum. iki bin on sekiz yılında mezun oldum. Ardından Üsküdar Üniversitesi'nde yüksek lisansımı tamamladım. Yaklaşık altı yıldır da psikolog olarak alanda aktif bir şekilde çalışmaya devam ediyorum. iki bin yirmi bir yılından beri de arkadaşlarımla beraber kurduğumuz Hanzala Çeviri'de çeviri içerik üretiyorum. Zaman zaman özgün içerikler paylaşıyorum.
Bizim hikayemiz aslında iki bin yirmi bir yılında başladı. Bu zulmü görünce, artan bu zulmü ve insanlığın oluşan bu birliğini görünce kendi kendimize şunu düşündük. Bizim bir şey yapmamız lazım ve Türkiye'de ne yapabiliriz, neye ihtiyaç var diye sorduk. Bir kamuoyu oluşturmak için özellikle Filistinlilerin sesi daha da duyulsun, dünyada oluşan bu insanlık birliğine bir katkımız olsun ve Türkiye'de de bunun bir ayağı olsun isteyerek iki bin yirmi bir yılında Hanzala Çeviri'yi kurduk ve Instagram hesabımızı açtık.
Filistin için neler yapabilirim diye düşünen herkes aslında ilk önce kendi becerilerine bakarak ortaya neler koyabileceğini bulabilir.
Filistin'i hayatımızda her daim tutmanın bir yolu mutlaka var ve biz ancak bu yolu bulup onu gerçekçi bir şekilde hayatımıza dahil ettiğimizde ve orada kaldığımızda Filistin'in gerçekten özgürleştiğine şahit olacağız.